America and China
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine General Zero Hours'tayız. Bu sefer bir deneme yapacağım arkadaşlar. Özel isteyen bir arkadaşım oldu onun için. Ee, yine laser General alacağız. Karşımıza iki tane hard alacağız. on beş dakikada bitecek mi bitmeyecek mi bunu deneyeceğiz. Ee, biraz hani zahmetli olabilir. Yani zahmetli olabilirden kastım biraz zor olabilir. Bilmiyoruz, tamamen <laughs> deneme yapacağız. Şimdi on beş dakika normalde kısa bir zaman. Yani en azından gelişim adına, ama biz tabii gelişim gelişim olmadan bu sefer gün pat çat diyeceğiz. İki hardımızı aldık. Laser Generalis ve başlattık arkadaşlar. Dakika olarak bakayım. Yani siz videodan anlayacaksınız dakikayı. Ben kendimi kontrol <laughs> etmek amacıyla bakıyorum. Evet. Tahmini olarak zamanımızı tuttuk.
Laying the foundation. Good area.
kırk geçeye kadar vaktim var. Şu an on bir yirmi beş, yirmi dört falan. Saatten dolayı bir
Let's get clocked in. Keep 'em busy.
yanlış takibimiz olmazsa
I'll build anywhere.
ilk yapmamız gereken en hızlı tarafından
Let's get to work. Make some improvements. More projects.
savunma.
Loud and clear.
Yani savunma derken
Let's build. Let's get to work. On the job.
sadece içeriye hemen gelip patküt giremesin ee, rakipler.
Have a job for me? Let's get to work. Let's build.
Onun akabinde hemen hızlı şekilde taarruza geçmemiz lazım.
Loud and clear. All finished.
Çünkü taarruz
What's the story?
şu an için bizim olmazsa olmazımız.
Made in the U S of A. Wanna make some improvements? Going up. Yeah. Made in the U S of A.
Birini savunmayla almaya çalışacağım.
Always project. I'll build anywhere.
Alabilirsem, başarabilirsem. Diğerini direkt, yani birini e, savunmayla derken hani ikisini de esasında saldırıyla yıkacağız zaten ama birini en azından baştan savunmasını açıp da yıkmaya çalışacağım.
All finished. What's the story? On the job. Let's build. Good area. Have a job for me, General?
Upgrade complete. Upgrade complete.
Çünkü ne kadar savunmayı önce indirebilirsek o kadar avantajlıyız.
Always ready. All finished.
Bu arada
Make my own road. Sounds good. I'll build anywhere. Made in the U S of A.
hızlısından dik abi şuraya.
Wanna make some improvements?
Havaalanımız biter bitmez
That one's done. Always ready. Bring on the scaffolding.
hemen bir
Yeah, I'll build anywhere.
Apache yapmamız lazım. Şuraya da gönderelim, para lazım.
That one's done. Laying the foundation. On the job. Any more projects?
Abi hemen hızlı tarafından
All finished. Let's build. Good area.
Yeah.
Upgrade complete.
Made in the U S of A.
Şu an için
Projects. Wanna make some improvements?
eh işte diyebileceğimiz bir durumdayız.
Going up.
Para
Let's build. On the job.
acil tarafından para lazım.
Upgrade complete.
Zaman on iki dakika gibi bir süremiz var tahmini.
All finished.
Şuradan dikine gidersem bunu savunmayı buradan açarım ben.
Any more projects? Laying the foundation.
Gel abi şuradan şöyle gel.
Going up. Any more, Any more projects?
Hızlı şekilde ileri çıktık çıktık çıkamadık zaten.
What's the story? Made in the U S of A. Yeah.
Sen de şuradan gel.
Good area.
Yalnız şurayı şuraya da ben bir, bir şey koyayım da <laughs> savunma adına.
Laying the foundation. Made in the U S of A. All finished.
Oradan bir kaptırırsa
Have a job for me?
girer gider içimize, hiç tutamayız yani. Çabuk lan.
Any more projects? Good area. Any more projects?
Abi hemen hızlı tarafından şuradan birkaç binayı temizlemeliyiz.
All finished. Laying the foundation. New construction. Made in the U S of A. That one's done.
Parasından başlayalım şunun. Şu hava saldırılarını açıverirsem zaten büyük ölçüde çözeceğiz işi.
Have a job for me? Going up. Let's build. Any more projects? What's the story? Made in the U S of A.
Congratulations, General. You have been promoted.
That one's done. That Any more projects?
Güzel.
Congratulations, General.
Apache durumumuz, son Apache'miz çıksın.
You have been promoted. Upgrade complete.
Özelliğini de alsın.
Let's build. Good area. That one's done. What's the story? Going up.
Bu arada enerjinin şakası yok abi, biz enerjiyi
Clocked in. Sorry, I can't build it. Laying the foundation. That one's done.
transit gitmeyelim.
Made in the U S of A. Clocked in.
Ve bir anlık enerjide bir küçük bir dalgalanma hemen.
Bring on the scaffolding. That one's done.
<laughs> Hemen anında görüntü.
Let's build.
Para binası lazım.
Good area. That one's done. New construction. Any more projects?
Made in the Let's
U S of A. Build. Good area.
Congratulations, General. You have been promoted.
Yeah.
Upgrade complete.
Sorry, I can't build it.
Warning, particle cannon detected.
O erkek particle cannon diyor. Hemen nükleeri dikti arkadaş.
That one's done. That one's done. Build.
Tek tek gel koçum.
That one's pretty banged up.
Evet abi şimdi
That one's done.
Upgrade complete.
hızlı tarafından şu Apache'lerle bir şeyler yapmaya bir çalışalım.
All finished.
Apache'leri buna kullanmayacağım. Vazgeçtim. Gel. Gel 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 bu tarafa gel. Apache'lerle şuna gireyim. O laser çünkü. O bizi perişan eder.
Any more projects? Want to make some improvements?
O biraz oyalana dursun orada.
Made in the U S of A. Clocked in.
Oho. Hayır ya, kaçıramadım treni.
Always ready.
Açıldığı anda çekmemiz lazım.
Sounds good. Getting to work. I'll build anywhere. Laying the foundation. Good area.
Bizim ne alemdeyiz burada?
Want to make some improvements? Bring on the scaffolding.
Abi şunun ana binasında bir vurun.
Clocked in.
Ne kadar malzeme o kadar
Made in the U S of A. Bring on the scaffolding.
net sonuç.
Congratulations, General. You have been promoted.
Evet, hava saldırılarımız geldiğine göre şimdi şuradan şöyle bir
Any more projects?
açmaya başlayalım. Vurun oğlum, vurun, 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 vurun. Hızlı şekilde.
Clocked in. All going up.
O nükleeri dikti, kendisi kaşındı.
Upgrade complete.
Yani. Güm. Şunu da şuraya.
Unit lost.
New construction.
Kaç lan.
Bring on the scaffolding. Any more projects?
Kaç kaç. Varsın o patlasın.
Want to make some improvements?
Gerçi
Army's elite.
Unit lost.
kurtarır gibi de olduk ya. Kurtardık.
On task.
Ameleler.
Enemy Colonel Burton detected.
That was new construction. Always ready. Made in the U S of A.
Gel lan şuraya, sen şunu dik.
Want to make some improvements? Good area. Have a job for me?
Ya zaten adamların şu an tüm gelişimini bitirdik.
Bring on the scaffolding. In.
Unit lost.
Yani bize karşı şu an gelişimde hiçbir şansları kalmadı.
Good area. New construction. On the job. Any more projects?
Bir tık daha paramız gelsin.
All finished.
Şimdi şunun enerjiyi şöyle yaparsak şuradan enerjisini kesebiliriz. Şunun enerjiyi de kesersem Apache'lerle buna gireriz abi.
Unit lost.
Zaten bir yedi sekiz dakikamız kaldı diye tahmin ediyorum. Saatten öyle gördüm ya da <laughs> tahmin ediyorum demeyeyim mi?
Any more projects?
Upgrade complete.
Güzel, o gitti. Ama enerjisi halen gitmedi. Neden? Tüm gücüyle enerji basmış adam.
Want to make some improvements?
Hiç problem değil. Çok güzel olacak. Heh. Gelen aslanlar. Kontrol bir. Gel şuradan abi.
A O.
System set. Visibility clear. That one's done. Got the position. Lying low. Visibility clear.
Unit lost.
Vur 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 vur. Oo, çok kötü yakalandık. Ama bütün hesaplar şaştı abi, şimdi olmaz bak. Yani paramızın hepsine de Apache basmıştık. Ya çok kötü oldu ya. Neyse hemen. Hemen devam abi. Moral bozmadan.
Yeah. Made in the U S of A.
Şuradan ikinci havalanı da bir basayım ben.
Let's build.
Yani kısaca savunma yapa yapa gir diyor. O da olur bana, hiç fark etmez yani bebek. Hepsine uyarım ben.
What's the story? Gunship reporting in. On the job.
Şunu bir vurun lan. Şunun ana binasını bir yok edin şuradan. Zaten kırmızı bitti ya.
Clocked in. Loud and clear.
Şunu da
I'll build anywhere.
şuradan şunu da bir açarsak.
Made in the U S of A. Gunship reporting in. All finished.
Evet abi, bunun eli kulağında.
Let's get to work.
Şuradan şöyle de açtık mı şurayı zaten.
That one's done.
Unit lost.
Have a job for me? Gunship reporting in.
Vurun oğlum şuradan.
Yeah. Keep 'em busy. Any more projects?
Enemy Colonel Burton detected. Unit lost.
On the job.
Hava savunmamızın birkaç tanesini daha açıverirsek.
Gunship reporting in.
Bu gene nükleer dikiyor, geri zekalı.
Have a job for me? Bring on the scaffolding. Laying the foundation. On the job.
Vurun lan şunların petrollerini.
Gunship reporting in. Any more projects?
Enemy Colonel Burton detected.
Any more projects? Yeah. Sounds good.
Enerjiden yürü abi.
What's the
Warning,
Hayır hayır hayır. Bu tarafa gel.
story?
particle cannon detected.
Hayır, yakalanacaktı vallahi son anda.
Loud and clear.
Yani bir tıkla kurtardı ha.
Good area.
Upgrade complete.
Gunship reporting in.
Tamam abi, bu bitti. Şimdi
Upgrade complete.
şuradan şuraya bir bombardımanı daha atalım biz. Lan burada benim sen şeyimi mi vurdun?
All finished. Laying the foundation. Bring on the scaffolding.
Al abicim, buyur.
Going up. All finished.
Madem ki savaş istiyorsun, hay hay.
Unit lost.
Sıkıntı yok. Buraya kadar girdikten sonra biz savunmayla istediğin gibi <laughs> tremizi vurabilirsin abi. Herhalde son beş dakika kadar bir zamanım kaldı. O süre içerisinde
Unit lost.
Gunship reporting in.
bitireceğimi umut ediyorum arkadaşlar.
Have a job for me?
Gerçi treye vurdum. Biz bir trek daha getirdik ya. Ben onu hiç hesaba katmadım bile
Make my own road.
Unit lost.
içine.
I'll build anywhere.
Enemy Colonel Burton detected.
On the job. Gunship reporting in.
Kırmızı bitti. Hatta kırmızıya artık şunu yapabiliriz.
Comanche here.
Kırmızı.
Nav system set.
Gel.
Search and clear.
Kırmızıyı haritadan kaldıralım.
Got their position.
Tek yeşil kalsın. Onu da hemen zaten
Got you covered. Ship reporting in. Any more projects?
bitiririz.
Search and clear. Composite armor installed, sir. Making a sweep. That one's done. Lying low.
Gel oğlum, gel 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 buraya.
We're going in. Got their position. How about those rocket bombs?
Unit lost.
Operation underway. We're out of supplies over here.
Adam son hışımla gider ayak benim Apache'yi düşürme derdinde ya.
Nav system set. We're going in. Moving to new A O.
Gel aslanım, gel gel gel.
Air cover's on the way.
Şurayı koruyun. Şimdi işiniz burası. Şunu şuradan. Şunu şunu da şuradan alırsak.
Acquiring new target.
Senin de enerjini kestik mi sen de biteceksin.
We have it. In the field. Nav system set.
Gel. Gel abi.
Moving to new A O.
Temizle.
Air cover's on the way. Making a sweep.
Şunlardan havaya atanları aradan çıkartalım hızlı şekilde.
This one's mine. Operation underway. We're going in.
Şuradan, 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 şuradan.
Got you covered.
Treni vur abi. Kaç geriye, gel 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 gel.
Air cover's on the way.
Şuradan.
Hose them down.
Bırak oğlum asker lan, askerle ne işin var?
Operation underway. Rocket bomb.
Yağdır tepesine bombayı.
Got you covered. Hose them down.
Evet. Sanırım süreyi tutturduk. Nükleer kullanmaya gerek kalmadı.
Search and clear.
Nükleeri diktim ben her ihtimale karşı. Çünkü
Lying low. Hose them down.
aynen arkadaşlar o da sattı.
Visibility clear.
Herhalde
Flies over here.
ucu ucuna aldık gibi ya. on beş dakika demiştik.
You are victorious.
on beş dakika herhalde sürdü sürmedi. Arkadaşlar eğer ki genelde devlet random veya işte farklı türde istekleriniz olursa para bile gelmemiş ya. seksen üç bin dolarlık bir şey gelmiş. O kadar üretememişiz yani. Bu oyunu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. İstekleriniz olursa yorum bırakmayı unutmayalım. Farklı oyunlarda videolar da gelmeye devam edecek. Rise Online'ı beklerken farklı oyunlarda da içerikler üreteceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.